Demir, Rüzgar. Aa, Rüzgar uyumuş. Demirse uyumak üzere. Bak sen şu yaramaza, gözlüğüyle uyumuş. Kaç defa uyardım. Bak şimdi sana bir şaka yapayım da gör. Demir, abinin gözlüğünü alır mısın? Aldın mı? Uyanmasın. Heh, al. Şimdi abinin gözlüğünü ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Saklayacağız.
Evet.
Hadi bakalım koş, saklayalım.
Ne güzel uyumuşum ya. Gözlüğüm nerede benim? Gözlüğüm yok. Anne! Anne gözlüğüm yok. Gözlüğümü bulamıyorum.
Ne annesi? Ben babanım oğlum.
Baba seni bile göremiyorum. Gözlüğüm yok. Baba gözlüğüm nerede?
Nereye koyduysan oradadır. Şimdi biraz arasın, aklı başına gelsin.
Ay gözlüğümü nereye koydum acaba? Odamda olabilir. Gidip odama bakayım. Hiçbir şey göremiyorum var ya, hiçbir şeyi. Neyse gideyim şöyle. Aa, ayağım acıdı. Oh oh oh. Hiçbir şey göremiyorum ya gözlüksüz. Sanırım bu benim gözlüğüm. Hayır ya, bu kalem kutusuymuş.
Rüzgar, buldun mu gözlüğünü?
Bulamadım baba.
En son ne zaman takmıştın gözlüğünü?
Hatırladım. Televizyon izlerken gözümdeydi baba.
He, o zaman koltuğun üstünde olabilir.
Evet baba, gidelim hadi.
Burada uyumuştun sen Rüzgar. Bak bakalım buraya. Bak oranın da altına. Aa, yok ya, burada yok.
Sen mi aldın yoksa baba?
Ve ben almadım sakın. Yok yok, ben almadım. Demir, abinin gözlüğü yok. Sen mi aldın oğlum?
Yo, ben almadım.
Kim aldı?
Birisi saklamış olabilir.
Kim saklamış olabilir? Hadi git al diye getir. Buraya mı koymuştun Demir?
Evet.
Tamam, hadi abine götür ver. Abisi tak bakalım gözlüğü.
Teşekkür ederim baba. Aa, bu demirmiş. Bay bay. Bay bay.